Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte E T S ikiye devam ediyoruz. Arkadaşlar yeni bir Türkiye haritası projesiyle sizlerle birlikteyim. Daha önceden hatırlarsanız böyle bir e, Türkiye haritası projesiyle bir video çekmiştik. E, bu seferki arkadaşlar yapımcıları başka bir yapımcılar. E, haritamızın ismi e, Beyond Bopshorus diye geçiyor. Tam ismini telaffuz edeme-, edemeyebilirim ama <laughs> e, Beyond Bopshorus diye geçiyor arkadaşlar. Şu anlık arkadaşlar Çanakkale ve Tek-, Tekirdağ bölgelerini geze-, gezebiliyoruz. Hemen size şöyle gösterelim. Arkadaşlar haritamız bu şekilde. Ee, tabii birçok eksiği var ki zaten bunları yapacağını da söylediler. Dediğim gibi şöyle bir e, rotayı gösterecek olursak arkadaşlar, Tekirdağ'ın hemen aşağı kısmında Hoşköy, Şarköy, Çanakkale tarafına geçiyoruz. Gelibolu, Lapseki ve Eceabat, e, değil mi? Aynen Eceabat kısmı var. Şu anlık bu bölgeyi oynayabiliyoruz. Daha sonrasında zaten bu, bu kısımlar, yani Bursa, Bandırma, Bursa'nın birkaç ilçesi, İstanbul'un birkaç il-, ilçeleri de ve Eskişehir olmak üzere zaten yapılacak arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, tabii şu anda hani, e, burada haritada gözükebilir ama tam bir şeyler bitmedi. Ben sıfır kamerasıyla da baktım. Sadece yollar var. Hani öyle çevre detayları falan yok. Dediğim gibi sadece bu kısmı oynayabiliyoruz. Ee, onu söyleyeyim. Dediğim gibi biz de bugün e, Hoşköy'den başlayıp şöyle Eceabat kısmına, yani bu, bu bölgeyi gezmeye gezecek arkadaşlar. Dediğim gibi e, yeni yapılacak, yani yeni bir proje. Kendilerine de başarılar diliyoruz. E, modumuz ücretli arkadaşlar. Video açıklamasında Beyond Hosports'un sitesini, linkini ekleyeceğim. Direkt oraya e, ulaşabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Aracımız bugün Volkswagen Meteor diye geçiyor arkadaşlar ama yani e, şimdi dış kısmı man, <laughs> onu söyleyeyim. Sadece bir logo konulmuş. Ee, sadece Volkswagen logosuyla değişmiş ki, değişti gibi düşünebilirsiniz ama ben bunun araştırmasını yaptım. Gerçekten böyle bir araç var arkadaşlar. Gerçekten merak ettim, hani bir yazayım dedim. Baktım bu araç varmış arkadaşlar. Ee, ya şimdi şöyle tabi e, sürekli otobüse gidilmez. O yüzden dedim bir tır modu bulmaya çalışalım. Ya gerçi, gerçi zaten tır modu bulmak çok zor. Baktım bir tane hoşuma gitti lan dedim. Nasıl bir şey dedim, bakayım dedim. Karşıma çıktı dedim, bir indireyim bakayım. Hakikaten güzel, böyle çok eklentiler var. Jantlar, lastikler, Michelin, Michelin lastikleri var. Pardon, Bridgestone lastikleri reklamda vermiş olduk ama <laughs> bu şekilde aracımız var arkadaşlar. Zaten e, dediğim gibi tekrar söylüyorum, böyle bir araç realde var. Hani man çakması sadece üstüne Volkswagen logosu konulmuş gibi bir şey değil. Buradan onu belirtelim. Aynı zamanda da şöyle sıfırla gösterecek olursak arkadaşlar, Ee, Big Heavy Dorse modunu kullanıyorum. Bunu Forklift Max'te kullanmıştık. Yanlış hatırlamıyorsam aynen onu da kullanmıştık. Ee, birçok eklentiler, işte Türk firma kaplamaları, hani ona göre işte kaplamalar, hani firma lojistik, işte onların hepsi zaten e, bu şekilde e, ekleyebiliyorsunuz. E, harfiyat dorseleri, aynı zamanda tanker dorseleri bile mevcut arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu şekilde bir dorsemiz var. Bu dorseyi bu dorse modunu çok seviyorum arkadaşlar. Normalde bir kırk dokuz sürümünde destekli ama bir elli, bir elli beşe çalışıyor. Zaten bir tekstür hatası yok. Haberiniz olsun o konuda da. Ee, bu arada ben saati bir on bir yapacağım. Gerçi öğlenin bir ama ben yine saati bir on bir yapayım. Ardından da şöyle trafiği iki yapayım. Evet. Şöyle trafiği kapatmıştım çünkü burada bayağı araçlar geçiyor. Park edecek yer de yok. O yüzden buradan başlamak istedim. Aracın içi bu şekilde. Zaten mangal e, biliyorsunuz. <laughs> Aracımız bu şekilde. Şuraya da Volkswagen logosu takabiliyorsunuz bu şekilde. Aynı zamanda şöyle bir konka açalım. E, gördüğünüz gibi e, güzel bir dashboard'umuz var. Dijital dashboard'da ekleyebiliyorsunuz. Hayalet gösterge. Aracımız çalışkanım. Bu arada Efe'nin ekipmanlarını gönderdim, geri verdim. Onlara güzel bir bakım yapacak, eklentiler yapacak. Ee, sağ olsun beni de kırmadı. Onunla buluştum ettim. Bir hafta içerisinde geleceğini söyledi. Onların iş, onun işleri var. Zaten ben, benim işlerim var. Bir Yalova'ya gideceğim. Tekrardan ondan sonra hani bir git gel falan acayip uğraşacağız. Onu da söyleyeyim. Haydi bismillah çıkalım yolumuza. Clio'dan Clio'ya geçsin şöyle. Ama sağ ayna niye öyle gözüküyor ya? Dur sağ aynayı bir ona bir ayar çekelim. Tamam. Şu an nasıl gözüküyor? Tamam, güzel. Yola çıkalım arkadaşlar. Arkamızda bu arada yük de taşıyorum. Bu arada boş dorsele gitmiyorum. yirmi üç tonluk bir yük var. Onu da söyleyeyim. Evet, şöyle bir yola çıkalım arkadaşlar. Sizler de ee, yolları görün. Vallahi bu aralar Türkiye haritası projeleri bayağı bir çoğalmaya başladı. Önce Rason Map'i tanıtmıştık. Ardından da şimdi Beyond Hotspots tanıtıyoruz.
Araçta tek sıkıntı rekargarın olmaması. Rekargar olsaymış. Zaten ne fark eder ki, kolu da geri verdik şimdi çocuğa. <laughs> Bir süre kulakçıklarla oynayacağım rekargar olayını. Birkaç kuş kuşları değiştirdim çünkü dediğim gibi. Ama seste herhangi bir sanırım değişiklik yok. Şeyle aynı diye tahmin ediyorum ya. Orijinal manla. Ana. Aa, burada kaldık. Niye abi burada kaldık? Çıkabilecek mi araba? Hop hop hop, dur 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 dur. Ulan bu kan baksın böyle ulan iyice alışmıştık. Hah. Tamam şimdi çıkıyor. Tamam bir bağırsın, yapacak bir şey yok. İki yer mi ya? Tamam yedi. İki yedi. Tamam tekrar o kamatayı alalım. Aman burada kalayım deme dur. Tamam tekrar o kamatayı aldık. Evet burada bir kafe var arkadaşlar. Şöyle yavaş yavaş gezelim. Yalnız şunu söyleyeceğim. Yollar harbi çok güzel olmuş. Yani daha bu haritanın yapımı daha tabii ki de e, devam edilecek. Yani buna rağmen bile yollar gerçekten çok güzel. Otobüs moduyla oynamak istemedim. Evet, Uçmak Köyü. Buraya geldik. Otobüsle oynamak istemedim arkadaşlar. Çünkü sürekli otobüsle oynasak şey olacak. O yüzden Aa, dur bakayım. Ulan buradan araba... Ulan buradan kırmızı geçecek ya. Ya bu ağacı niye koydunuz ki? <laughs> Evet, Şen Gönül Market. Ulan inşallah ağaca çarpmayız. Dur bakalım. Ama bir şey söyleyeceğim. Çok yani inanılmaz güzel yapılmış ya. Bu arada bir gizli bir yol keşfedildi diye yazıyor. O arkada kaldı büyük ihtimal. Oraya bir video sonra bakacağım.
Keşke rekargar olsaydı ya. Ya bir bok yapıyorlar abi. Bir araç modu yapıyorlar abi. Rekargar yok. Yani ilginç. Evet. Çakır Market. Yalnız trafiği ben açtım ama araçlar gelmiyor. İlginç. Ben trafiği açtım mı abi? Açmış olmam lazım. Açık. Hah, geliyor karşıdan. Allah Allah. Ben de gör trafiği açık ya. Niye girdim şeyler yoldan kimse gelmiyor. Evet, benzin istasyonu, jandarma karakolu, A yüz bir. <laughs> Ulan bayağı böyle güzel detaylı olmuş ya. Evet, Şarköy'e geldik arkadaşlar. Babamın usta birliğinde yaptığı askerlik yeri Şarköy'dür. Şimdi buradan nereden gideceğiz? Şimdi haritada burada çizmiyor, onu söyleyeyim. Tekirdağ mı çıkacak? Gelibolu mu? Yok, ileride yol yok zaten. Tamam, yukarıdan çıkacağız, oradan tekrar geri geleceğiz. Tamam. Tekirdağ yoluna gideceğiz çünkü o ileride yol yok. Karşıdan da çok araba gelmiyor, anlamadım ben. Aslında gelmesi lazım ki böyle bir keyif olsun. Trafiği iki yaptım yani, ona rağmen gelmesi gerekiyor ama niye gelmiyor anlamadım. Ya şu aracın hayalet göstergesine bayıldım. Dijital göstergesi gerçekten çok güzel yapmışlar onu. Şimdi bu arada arkadaşlar bakın ben daha önceden de söyledim ya, ben tekrar söylüyorum. Arkadaşlar e, YouTube'a link özellikle bazen koyuyorum bazen koymuyorum. Şimdi çoğunuz soruyorsunuz.
Yani niye link atmıyorsun diye. Bazılarında bazı linkler YouTube izin veriyor, bazıları vermiyor. Özellikle E T S iki L T'den mesela bir link koyduğumda hiç izin vermiyor. Yani orada otomatik, otomatik siliyor. Ya bilmiyorum, bir kısıtlama getirdi zaten. Hani bunu bir senedir bunu yaşıyoruz. Hatta bir buçuk senedir neredeyse bunu yaşıyoruz. Ben şimdi çok fazla link koyamıyorum. Ha tabii e, haritanın sitesinin linkini, bu harita modunun site linkini koyacağım. O ayrı mesele. Ücretli çünkü. Ee, ama hani e, şimdi bu aracın linkini ben E T S iki L T'den buldum ama on, bu aracın linkini koyamıyorum. Şimdi koysam direkt YouTube buraya bir kısıtlama getirecek. Ama birkaç siteler izin veriyor. Şimdi şeyi koyacağım ama bakalım bir şey yapacak mı? Hani bu harita linkini koyacağım ama bakalım inşallah sıkıntı yaratmaz. Yorumlara bile koyamıyorum. Hani eskiden yorumlara koyuyorduk. Ona bile e, YouTube el attı yani. Bu arada alt tarafta da klimanın mı yoksa dışarıdaki havanın derecesini yazıyor bakın. Ya dışarıdaki hava büyük ihtimal yüzde doksan, klima olmaz zannetmiyorum bunu. Tamam, klima ayarı var orada ama hani e, bunu ben şey olduğunu düşünmüyorum. Çünkü kendin bir ayar yaparsın. Ha, otomatik klima vardır, o kendini belirler. O ayrı mesele ama yalnız motor freni çok e, ne diyeyim size, çok kuvvetsiz ya. Hiç bana mısın demiyor yani. Bu arada ben dorse frenle hangisini atama yapmıştım unuttum ya. Ya tabi bu combox falan girince diğer rekargalle sinyal bizim Efe'nin yaptığı iyicene unuttuk tabi. Yani tuşları falan değiştirdim ama şimdi hatırlamıyorum, büyük ihtimal bir hafta bunu çekeceğiz mecburen. Heh, yolu çizdik tamam. Oğlum dayı bana bir yol ver ya. Allah Allah, kır geçiyor önünde hala kendine gitmeye çalışıyorsun.
Bu arada arkadaşlar videoları beni paylaşmayı unutmayın. Emek veriliyor bu işlere. O yüzden mutlaka paylaşın videolarımızı. Hala acayip sıcak. Bugün işte ekipmanları teslim ettim. Hala böyle bir inanılmaz bir sıcaklık var. Böyle bir şey yok yani. Dur, sinyali yakmıyor zaten, soldan döneceğiz. Acayip bir sıcaklık var, böyle bir şey yok. Bakalım cumadan sonra bir serinlenecek diyor da ben pek inanmıyorum. Valla bana yaz mı yoksa kış mı diye soracak olursanız ben İstanbul için kışı tercih ederim. Asla yazı tercih etmem. Ee, hani bu bir soru sorulu, soruluyor ya işte yaz mı kış mı? Hani ben, ben genelde İstanbul için kışı tercih ederim. Ama başka bir yerde olayım. Çünkü İstanbul gerçekten çok inanılmaz nemi yüksek bir yer. Şimdi ben iki sene önce biliyorsunuz bir tatile gittim ben Çanakkale'ye. Tamam orada da sıcaktı ama bir tane böyle üstünden bir ter akmadı yani. Yani çıplakla dolaşsam abi, üstümü çıkartıp dolaşsam hiçbir şey yok. Vallahi yok yani. Ya onu, onu açık konuşayım size. Yani bir gram ter akmadı abi. İnanılmaz güzel bir şey var. Yani sıcaklığı, tam sıcaklığı hissediyorsun ama hani öyle nem falan hani hiç yok. Ama İstanbul'a bir gel abi nem. Yalova da aynı ya. Yalova'ya çok kez gittim. Yarın gideceğim zaten bu arada. Bu aralar daha çok gitmeye başlarım ki zaten bir konu var. Onu da yakın zamanda netleşince açıklayacağım zaten sizlere. Ee, orada bile bir nem var ama İstanbul'dan bir tık altı diyeyim size. Yani onu söyleyeyim. Yine bir nem var orada, açık konuşalım. Zaten eski İstanbul ilçesi normal oranın nemi de yani hemen hemen yakın olması. Ama ya zaten benim bir, bir İstanbul dışından bir uzaklaşmam lazım. Bu Yalova'daki işleri halletmem gerekiyor. Ondan sonra zaten bana paydos abi. Bir şekilde bir kendimi bir yine tekrar bir Çanakkale'm olur artık. Tatil için veya başka bir yere mi giderim bilmiyorum.
Artık benim bir gerçekten bir denize girmem gerekiyor yani, açık konuşayım. Bu arada kulaklığımın şarjı bitecek. Uyarısı geldi. Ama inşallah şeye kadar dayanır. Yol sonuna kadar dayanır diye düşünüyorum, bakalım. Büyük ihtimal yüzde onun altına indi. Neyse, yapacak bir şey yok. Allah biz bu trafiği bir, bir yapalım abi. Şu, bu, bu nasıl bir gidiş ya? Arkadaş vallahi billahi. Bir yapayım ya. Sakin olsun. Vallahi böyle hayatımda bu kadar yavaş. Bir de tamam sağdakilere eyvallah abi, solda bir basın be. Ya S C S hala şu işlere bir el atamadı. Hala ona ayar oluyorum yani. Aşağıya doğru indik. Evet, Gelibolu'ya geldik arkadaşlar. Gelibolu'ya geldik. Bu arada şu şuradaki şeyleri bir bunu kapatayım. Heh, tamam. Bir de şu üç numarayı kapatalım. Hı, tamam. Şimdi kilometremiz düşecek. Arkadaş bu kadar mı yavaş gidersin be? Şu yanımdaki vallahi kusura bakmasın, kıracağım önünü. Ya senin ben şematını sikeyim ben. Geri zekalı. Ya harbi bunlar öküz ya. Yemin ediyorum öküz. Evet, Gelibolu'ya geldik. Şimdi şehir merkezine bineceğim. Bir şöyle bir Gelibolu merkezine bir bakalım. Oradan çıkarız zaten, düz gitmeyiz. Aa, araba kayboldu burada. Evet. Burada bir A K var. Şöyle bir şeyden çıkalım, ardından zaten devam ederiz.
Hı. Şöyle. Buradan devam edelim. Buralarda araba geçmiyor sanırım. Onu yapmamışlar. Trafik, trafik kapalı alan olarak eklemişler burayı. Şuradan girebiliyor muyuz? İleriden girebiliriz ama neyse, arabayı şimdi gar yere sokmayalım. Biz böyle devam edelim. Yalnız buradaki detayları da hakikaten güzel yapmışlar ya. Bu arada şuradan feribota binip Lapseki'ye geçebiliyorsunuz. Tabi Lapseki şu an yapılmadı. Ha, şu yandan çıkacakmışız. Aslında buradan gidebilirmişiz ama neyse biz buradan gidelim, daha iyi olur. Burada büfeler falan, otogar falan yapılmış. Güzel, bak bunlara güzel düşünmüşler. Evet, sanayi alanı. Az önce geçtik. Araç muayenehane istasyonları falan var. Hop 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 hop. Heh. Evet, şimdi Eceabat'a doğru geçiyoruz. Zaten ondan sonrası yok. Yani başka bir yol çizemiyoruz. Diğer e, yapılacak il ve ilçeler bir sonraki sürümde eklenecektir arkadaşlar. Ben sanki böyle bir yol gittiğimi hatırlıyor gibiyim ya da video izlemiş, video izlemişimdir bir videoda. Buralara bir, aynen böyle bir şey hatırlıyorum ben böyle video, videoları izlerken. Böyle Çanakkale videolarını izliyorum, yol videolarını. Sanki oralara benzettim. Evet, tünele giriyoruz. Aa bak şurada karpuzcular falan var. Manav falan. Ben mesela tatilden dönerken aynı böyle bir yerle karşılaştım. Ondan sonra orada ee, şey yaptım. Dolmuşçuya dedim abi kenarda dur ben bir şeyler alayım diye aldım geldim. Alıp da öyle İstanbul'a dönmüştüm. Şimdi sağdan giremiyoruz galiba değil mi? Evet, sağda yol kapalı. Aynen zaten çarpı işareti bulmuş. Bakın oralar daha yapılmayan yerler, oralar da yapılacak. Biz şimdi Eceabat'a doğru devam edelim. Çünkü burada haritada yok gibi gözüküyor ama ileride yine yol var. Buradan geçeriz büyük ihtimal. Eğer bir Görünmez duvar falan yoksa, çünkü burayı yapmış az olsa yapan arkadaşımız. Aynen, tamam, geçebiliyoruz. Evet, Eceabat'a geldik. Buradan sola döneceğiz. Bura ters şerit mi? Ee. Aa, buradan dönüş yok mu? Yoksa ileriden mi gideceğiz? Büyük ihtimal ileriden gidemeyiz ki. Mecbur tersten gireceğiz. Ha yo, ters, ters yön lan, tamam, buradan gidebiliyormuşuz. Tamam tamam, buradan gidebiliyormuşuz. Ben ters yön zannettim ya. <laughs> Dayı sen benim üzerime nasıl geliyorsun öyle ya? E, şöyle bir kurlayayım, şu köşede bitireyim arkadaşlar videoyu. Ya harika, güzel yani, şu anda ilk ilk yapılı, yapılışa göre de yine iyi yani bu, bu detayların olması özellikle. Ben özellikle Gelibolu kısmını beğendim, onu açık konuşayım. Bu haritaya çok fazla böyle ee, ön, ön plana çıkar, çıkar, çıkarsa eğer zaten bu harita tutulur ve yapıl, yapılmaya devam eder. Yani ilerlemeye devam ederler. Şimdi benim bir park yeri aramam lazım. <laughs> Burada çünkü öyle bir yer yok şu an. <laughs> Ben arabayı nereye park edeceğim diye düşünüyorum, düşünüyorum şu an. Şimdi soldan döneceğiz. İleride yol yok zaten. Oğlum ortadan niye geliyorsun lan? Ortadan niye geliyorsun ya? Bak bak bu aynı. Ortadan geliyorlar ya. Ya şu köşeye çekeceğim arabayı ya da ki büyük ihtimal öyle yapacağım ya. Aynen. Arabayı buraya alalım abi. İnşallah burada görünmez duvar yoksa. Heh. Biz burada aynen şöyle şöyle çimenlerin içine, okların arasına park edelim. Gökleri kapatalım ve aracımızla stop edelim. Evet arkadaşlar, Beyond Bopshorus Map bu şekildeydi. Dediğim gibi e, harita şu an yapım aşamasında, geliştirilme aşamasında. Sizler de e, satın almak isterseniz video açıklamasına sitenin linkini ekleyeceğim. E, almak isteyenler o verdiğim link üzerinden e, alabilirler. E, kendilerine başarılar diliyoruz. Gerçekten güzel bir projeye imza attılar. Umarım bu şekilde gelişmeye devam ederler E, diyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.